Değerli arkadaşlar merhaba. Sorumuz bir hareketlinin zamana göre aldığı yol aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu hareketlinin sürat zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar tabloyu bir inceleyelim. Bakın sıfırdan başlıyor zamanımız, birer saniye geçiyor bakın. Her bir saniyede üçüncü metreden başlayıp iki metre, iki metre, iki metre, iki metre yol alıyor. Yani bunun sürati arkadaşlar veya hızı iki metre bölü saniyedir. Birim zamanda alınan yola sürat diyorduk. O halde iki metre yolu her bir saniyede aldığı için iki metre bölü saniye sabit süratle hareket ediyor. O zaman sürati iki olacak, sabit süratle hareket edecek. Bu da B seçeneğinde var. Cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir sporcunun hareketine ait sürat zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sporcu sıfır t zaman aralığında eylemlerinden hangilerini yapıyor olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın sürat zaman grafiğine baktığımızda sabit süratle hareket ettiğini gözlemliyoruz. Ona göre bir, doğrusal yörüngede koşma. Evet, doğrusal yörüngede eğer sabit süratle arkadaşlar koşma hareketi yaparsa buradaki grafikteki bir hareket yapmış olur. Yani bu olabilir. Dairesel yörüngede koşma. Dairesel yörüngede koşarken yönü değişiyor ama skaler bir büyüklük olduğu için sürat, bakın bu noktadan başladık. Şöyle dolanıyoruz. Sabit süratle bu şekilde dolanabiliriz. Yön kavramı e, süratli olmadığı için böyle bir durumla yine karşılaşabiliriz. Sırıkla yüksek atlama. Sırıkla yüksek atlamaya baktığımızda arkadaşlar işte sırığı alıyoruz elimize diyelim, şöyle alıyoruz. Belli bir yükseklikten atlama hareketi gerçekleştireceğiz. İşte buradaki çubuğu veya sırığı bir yere dayıyoruz. Yukarı çıkıp sonra bir düşme hareketi gerçekleştiriyoruz. Şimdi sabit süratli bir hareket yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hızlanıyoruz. Sonra yukarı çıktıktan sonra aşağı doğru bir serbest düşme hareketi veya eğik atış hareketi yapıyoruz. Yani ivmeli hareket yapıyoruz yukarı çıktıktan veya yukarı çıkarken de aşağı inerken de ivmeli hareket söz konusu. Yani süratte bir değişiklik söz konusu. Sırıkla yüksek atlamada o zaman demek ki sabit süratle hareket etmeyiz. Onun için de cevabımız bir ve iki, D seçeneği doğrudur. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları sırasıyla birinci ve dördüncü parkurlarda ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlar. Parkurdaki bir turu ilk L koşucusu tamamlamıştır. L koşucusu ilk bir turu tamamlıyor K'dan önce. K ve L koşucuları parkurdaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşusuna ait niceliklerinden hangileri L koşusundakinden daha küçüktür şeklinde sorulmuş. Yani K'nınkisinin değeri küçük olanı soruyor arkadaşlar. K küçük L olacak.
Şimdi buna göre bir yer değiştirme. Bakın bir tam parkuru tamamladıklarında, bir tam turu tamamladıklarında L'nin ve K'nın ikisinin de yer değiştirmeleri sıfır. Çünkü yer değiştirme ilk konum ile son konum arasındaki en kısa yönlü uzaklıktı. E, bir tam tur attığı için bakın burada her ikisinin de yer değiştirmesi sıfır oluyor. Birbirlerine eşit oluyor. Burada L'nin küçük, K'nın küçük olduğu değeri sormuştu. O halde yer değiştirmeleri eşittir bir olmaz. iki. Ortalama süratleri. Sürat neydi arkadaşlar? Alınan yolun zamanı oranı. Bakın L e, koşusunun dördüncü parkuru hem büyük uzunlukta hem de arkadaşlar daha kısa sürede alıyor. Çünkü parkuru L ilk önce tamamlıyor, sonra K tamamladığı için T'ye iki T dersem hem L koşusunun e, aldığı yol fazla hem de arkadaşlar süresi az olduğundan dolayı L'nin süratinin K'nın süratinden büyük olduğunu söyleriz. Zaten bizden de bunu soruyor. L'nin hangi büyüklüğü K'dan fazladır diye soruyor. Ortalama sürati fazladır. Ortalama hıza baktığımızda yine ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranı olduğu için yer değiştirmelerin sıfır olduğunu söylemiştik. O halde her ikisinin de ortalama hızı sıfırdır arkadaşlar. K'nın ortalama hızı ile L'nin ortalama hızı birbirlerine eşit. E o zaman K'nın x'i küçük olanı arıyorduk. Onun için bu olmaz. Cevap yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Yatay ve doğrusal bir demir yolunda hareket eden bir trenin sıfır T zaman aralığındaki hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu trenin sadece duraklarda durduğu bilinmektedir. Buna göre bu trenin harekete başladıktan sonra sıfır T zaman aralığında kaç durakta durduğu ve kaç kez yön değiştirdiği aşağıdakilerden hangisinde bir arada doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Hız zaman grafiğinde arkadaşlar bakın durduğu durak sayısından bahsediliyor. Durması hızının sıfır olmasıyla gerçekleşiyor. Bakın ne yapıyor? Artı yönde hızlanıyor. Sonra sabit hızla gidiyor. Sonra yavaşlayıp duruyor. Burada durma hareketi gerçekleştirmiş bir. Sonra eksi yönde hızlanıp eksi yönde sabit hızla gidip eksi yönde yavaşlayıp duruyor. Burada ikinci defa durakta durmuş. Sonra artı yönde hızlanıp sabit hızla gidip sonra yavaşlayıp burada da yine durma hareketi gerçekleştirmiş oluyor. bir, iki, üç tane durma hareketi gerçekleştirmiş diyeceğiz. Yön değiştirme sayısı. Yön değiştirmede arkadaşlar hız zaman grafiğinde grafiğinin üst tarafından alt tarafına geçtiği veya alt tarafından üst tarafa geçtiği noktalarda, yani grafiği t eksenini kestiği noktalarda yön değiştirmiştir diyoruz. Bakın burada üst taraftayken grafik alt tarafa geçiyor. Yani grafik t eksenini burada kesiyor, bir defa yön değiştirmiş. Sonra alt taraftan üst defa üst tarafa geçiyor, bir defa daha yön değiştirmiş. Bakın üst taraftan alt tarafa da daha geçiş yapmamış. Yani ne yapmış arkadaşlar? Artı yönde yavaşlamış, durmuş. Yani eksi yönde harekete başlamamış burada. O zaman iki tane yön değiştirme olayı gerçekleşmiş. İkisini sağlayan da A seçeneğimiz burada doğru cevabı verir.
K L M N noktasal cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki belirtilen noktalardan V K, V L, V N sabit hızlarla aynı anda harekete başlıyorlar. Buna göre ilk önce hangi cisimler çarpışır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada bakın cisimler noktasal cisimlerimiz, yani şu noktalarımız cisim burada. Bazen arkadaşlar okları böyle çarpıştırıyor. Oklar hız vektörleri. Onun için bakın burada hız vektörleri işte kök iki birim, kök beş birim, iki birim ve bir birim şiddetinde verilmiş. Şimdi ben bunları eşit sürelerde hızlarıyla orantılı bir şekilde yollar aldıracağım. Hangilerinin karşılaştıklarını burada bulmuş olacağım. Bakın K hareketlisi bir T süre sonra buraya geldiğinde L hareketlisi bu noktaya gelmiş oluyor. Yine N hareketlisi, L hareketlisi bu noktaya, M hareketlisi bu noktaya geldi. bir T süre daha hareket ettirelim. iki T geçtiğinde bu noktaya K hareketlisi geldiğinde L de buraya gelmiş oluyor. K ve L şu an burada çarpıştı. M hareketlisi de bu noktaya ulaşmış oldu arkadaşlar iki T anında. Sonra gelelim bir T süresi daha geçecek. İlk önce çarpışmalar sorulduğu için belki bundan sonra çarpışma gerçekleşecek. Fakat bize ilk çarpışmayı ilk önce hangi cisimlerin çarpıştığı sorulduğu için ilk önce K ve L cismi çarpıştı. Yani sonrasını bulmamıza gerek yok. Cevabımız da buradan A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Birbirlerine paralel iki rayda aynı yönde hareket eden K ve L trenlerinin konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Bu grafiklerden elde edilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. K ve L trenlerine baktığımızda K arkadaşlar sıfır konumundan harekete başlamış ve bakın eğimi sabit olduğundan dolayı konum zaman grafiğin eğimi hızı verdiği için sabit hızlı bir hareket yapmış T üç anına kadar. T üç anında ise bakın konumu değişmiyor, durmuş. L hareketimize baktığımızda başlangıçtan itibaren belli süre belli bir süre beklemiş. Yani zaman geçiyor, hareket etmiyor, konumunu değiştirmiyor. Sonra arkadaşlar sabit hızla hareket edip sonra tekrar burada bir bekliyor. Sonra tekrar sabit hızla hareket yapmış oluyor. L'nin hareketi de bu. Buna göre yorumlara başlıyorum. A. L treni K treninden bir süre sonra harekete başlamıştır. Evet, K trenine bakın hemen harekete başlıyor. L treni T bir süre sonra harekete başlıyor. Birinci yargımız doğru. B. T dört anında trenler yan yanadırlar. T dört anına bakalım arkadaşlar. Konum zaman grafiğinde zaten bize konumunu verdiği için T dört anında her ikisinin konumu da x ikide. Bu da doğru. K treni durmaktayken L treni hareketlidir. K treni durmaktayken bakın K treni durduğu aralık sadece burası. L'de ne yapıyor? Sabit hızla hareket yapıyor. Yani hareketli mi? Evet, bu da doğru.
T bir T iki zaman aralığında L trenin hızı K trenin X'ten büyüktür. Şimdi T bir T iki aralığına bakalım arkadaşlar. Bu aralığa baktığımızda şimdi konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. O halde arkadaşlar K'nın eğimi ile L'nin eğimini kıyasladığımızda L'nin eğimi daha fazla veya e, burada bize hızı sorduğu için yer değiştirmelerine de bakabiliriz. Aynı süre içerisinde L bakın bu kadar, yani x bir kadar yer değiştiriyor. K ise bakın sadece şu kadar, yani x birden daha az yer değiştiriyor. O zaman burada L'nin hızının K'nın hızından daha büyük olduğunu söyleriz. Bu da doğru. sıfır T üç zaman aralığında K treni hızlanmıştır. sıfır T üç aralığında K treni arkadaşlar bakın konumu düzgün olarak artıyor. Yani eğimi sabit. Konum zaman grafiğinde eğim hızı verdiği için sabit eğim sabit hızla hareket ettiği anlamına geliyor. Yani cisim sabit hızla hareket ediyor. Burada hızlanmıştır şeklinde ifade ettiği için yanlış. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği olmalı. Paralel raylarda birbirine doğru sabit hızlarla hareket eden X ve Y trenlerinin T sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. X ve Y trenlerinin ön uçları T anında, son uçları da iki T anında A hizasına varıyor. Buna göre trenlerin boyları oranı L X bölü L Y kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi trenlerin ön uçları A hizasına geliyorsa bakın X treni üç A kadar, Y treni ise dört A kadar yol almış oluyor. O zaman X'in hızına üç V dediğimizde Y'nin hızı dört V olmuş oluyor. Sonra iki T anında da e, arka hizaları yani son uçları A hizasına geliyormuş. Arkasının A hizasına gelmesi için kendi boyu artı buradaki üç A kadar yol alması gerekiyor. Yani L X artı üç A yolunu üç V hızıyla iki T sürede almış olacak. Yine diğeri de arkadaşlar arkasının bakın A hizasına gelmesi için kendi boyu artı dört A yolunu alması gerekiyor. Yani L Y artı dört A yolunu dört V hızıyla iki T sürede almış oldu. Yani bunları taraf tarafa şimdi oranlıyorum. İkiler gitsin. Üst tarafı dört ile alt tarafı üç ile çarpacağım. Yani dört L X artı on iki tane A eşittir üç L Y ek, e, artı on iki tane A yapmış oldu. on iki A'lar birbirlerini götürdü mü arkadaşlar? O zaman dört tane L X'in üç tane L Y'ye eşit olduğu verilmiş. L X'i L Y'ye oranladığımızda üç bölü dört ifadesiyle karşılaşırız. Cevap da B seçeneği doğru olur. Şekildeki doğrusal yolda özdeş X, Y, Z araçları sabit hızlarla ok yönünde ilerlemektedir. D bir doğrusu hizasından önce Z, sonra da X ile Y aynı anda geçiyor. D iki doğrusu hizasından ise önce X sonra Y ile Z aynı anda geçiyor. Buna göre X, Y, Z otomobillerin hızlarının büyüklükleri V X, V Y, V Z arasındaki ilişki nasıl olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şu an önce Z'nin sonra X ve Y'nin de aynı anda geçtiğini söylemiş. D iki hizasından önce X geçiyormuş. O zaman arkadaşlar şöyle X geçmiş. Bakın şöyle X geçiyor. Ee, Y ile Z de aynı anda, aynı anda geçiyor. X'ten sonra tabii aynı anda geçiyor ve bakın şöyle olmuş. Y ile Z'nin de pozisyonları buymuş bakın. Şöyle. Buna X, buna Y, buna Z dedim. Buna göre hızlar arasındaki ilişki. Aynı süre içerisinde arkadaşlar hızların büyüklükleri soruluyor. Hız yer değiştirmenin zamanı oranıydı. Aynı sürede o zaman yer değiştirme büyüklüklerine bakmış olacağım. X için konuştuğumuzda bakın arkası veya önü herhangi bir yeri düşünebilirsiniz. Önünü düşünelim arkadaşlar. Önü bakın buradan buraya gelmiş. Yani D bir D iki arası, arasındaki uzaklığa D dediğimizde D'den fazla yol almış. Şimdi gelelim Y aracına. Y aracına baktığımızda önü bakın tam bitiş hizasına gelmiş. Yani D kadar yol almış. Bu D'den fazla yol alıyor. Bu D kadar yol alıyor diyelim. Z hareketlisine baktığımızda ise bakın önü buradan buraya gelmiş. Yani D'den daha az yol almış. D'den daha az yol alıyor. Demek ki D'den fazla, D'den az, D kadar yol aldığı için aldıkları yollarla hızları bakın doğru orantılı olmuş olacak. O halde burada en büyük hızın X'te, sonra Y'de, sonra Z'de olduğunu buradan söyleriz. Cevabımız X, Y, Z şeklinde B seçeneği doğru olmalı deriz. Bir sporcu koşu parkurunda bulunduğu noktadan önce kuzeye doğru yüz on metre, sonra doğuya doğru altmış metre, sonra da güneye doğru otuz metre koşuyor. Bu sporcu hareketini toplamda iki yüz saniyede tamamladığına göre sporcunun ortalama sürati ve hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Şimdi hareketi canlandıralım arkadaşlar. Önce kuzeye yüz on metre gidiyoruz. yüz on metre. Sonra doğuya altmış metre gidiyoruz. Doğuya altmış gittik. Sonra da güneye otuz metre gittik. Bakın güneye şöyle otuz metre gittik. Sırayla bunları yazalım. yüz on metre gittik kuzeye. Sonra altmış metre doğuya. Sonra da otuz metre buradan güneye gidiyoruz. Şimdi bize ortalama hız ve ortalama sürat soruluyor. İlk önce süratten başlayalım. Sürati nasıl buluyorduk arkadaşlar? Alınan yolu zamana bölerek ne kadar yol aldık? yüz on artı altmış artı otuz. Yani toplamda iki yüz metre yol almış olduk. Ne kadar süre geçti? iki yüz saniye geçmiş oldu. O zaman bir metre bölü saniyelik bir ortalama sürate sahibiz. Ortalama süratimiz bir arkadaşlar. Ortalama hıza baktığımızda hız yer değiştirme bölü zaman yardımıyla bulunuyordu ve vektörel bir büyüklüktü. Yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konumu arasındaki en kısa yönlü uzaklıktı. Yani burası. Burasını şimdi bulmaya çalışalım. Geometri bilgimizden bakın şöyle burayı bulmaya çalışacağım. Şimdi totali yüz on. otuz burasıysa buraya otuz dediğimizde, otuz metre dediğimizde buraya arkadaşlar seksen metre kalmış oluyor. Bu uzunluk seksen. Şu uzunlukta arkadaşlar yukarıdan altmış.
üç, dört, beş üçgeni, altı, sekiz, on üçgeni şeklinde düşündüğümüzde buranın da altmış, seksen, yüz metre olduğunu söyleriz. Yani yer değiştirmesinin yüz metre olduğunu bulduk. Bu arada geçen sürede iki yüz saniye olduğu için buradan karşımıza sıfır nokta beş metre bölü saniye şiddetinde bir hız değerinin olduğunu bulur. Cevabında burada A seçeneği olduğunu söyleriz.